İddianame hazırlandı. Şu an Van bir Ağır Ceza Mahkemesi'nde davası görülüyor. Olayda ateş ettiğini kabul eden ve tanık beyanından geçen kişi tek şüpheli olarak dosyada yer alıyor. Diğer iki şüpheli hakkında da ek takipsizlik kararı verildi ve biz takipsizlik kararına karşı itiraz sürecini yaptık. Henüz daha sonuçlanmadı KYK kararına karşı itirazlarımız. Dava dosyası dediğim gibi bir Ağır Ceza Mahkemesi iddianame kabul edilmesiyle birlikte ayın 21'inde duruşması var. Olası kastla adam öldürmeye sebebiyet vermekten bir kamu davası açılmış şu anda. Dava dosyası başından beri çekindiğimiz ve dile getirdiğimiz husus şuydu. Soruşturma yürüten adli kolluk ile şüpheli tarafın ikisinde jandarma personeli olması ciddi kuşku barındırıyordu. Ciddi şüphelerimiz oluyordu. Ve bu konuda nitekim şüphelerimiz de boşa çıkmamış oldu. Bu hususta kriminal raporlar netleşti. Erzurum Polis Kriminal raporunda olay yerinde elde edilen deliller ile olayda şahsın maktulün vücudundan çıkan mermi çekirdeğinin uyuşmadı. Yani deforme olmadı, hiçbir yere çarpmadı. Polis kriminal raporuyla ancak ortaya çıkabildi. Tabi evveliyatında şüpheli şahıs sırf jandarma kriminal raporunda mermi çekirdeğinin çapı ve miliminin ateş edilen silahla uyuşmadığı gerekçesiyle tahliye edilmişti. Açıkçası tahliye gerekçesinin hukuki dayanağı ortadan kalkmış oldu Erzurum kriminal raporla. Ancak bu hususta tekrardan bir tutuklama tedbiri falan uygulanmadı şahsa. Bunun devamında bizim dava sürecinde gizlilikten kaynaklı müdahil olamadığımız ancak yazılı taleplerde bilhassa talep ettiğimiz hususlar oldu. Tanık beyanları, kamera kayıtları, işte jandarma olay yerinde görev sahasının dışında hareket etti ve nitekim en nihayetinde kamera kayıtlarından şimdi ortaya çıktığını anlıyoruz ki jandarma aslında hiçbir görev yetkisinin olmamasına rağmen maktulün otopsisinde hazır bulunmak istiyor. Öncesinde savcı olmadan, yazılı bir emir ya da talimat olmadan halen kimliğini tespit edilmeyen 3 askeri personel maktulün yanına gidip çıktığını görüyoruz. Daha sonrasında diğer deliller, tanık askerler yönünden bir baskın olduğunu düşünmekteyiz. Dosyada bir ağır ceza mahkemesindeki duruşma gününde tabi bu hususlar daha bir netliğe kavuşacaktır diye düşünüyoruz. Soruşturmanın genişletilmesi taleplerimiz olacak. Bu konuda hem baromuzun hem de ailenin avukatı olarak da ciddi takipçisi olduğumuzu söylemek istiyoruz. Muhakkak ki burada esasında her ne kadar bir adam öldürme olayı adi bir suç gibi gösterilmiş olsa da biz bunun devamında özellikle olaydan sonra suça karıştığı iddia edilen kişi olay yeri terk şekli, görev sahalarının dışında hareket etmeleri ve deliller, tanık beyanları yönündeki baskılar, bu yöndeki Kolluğun özellikle soruşturma yürütmesinin konusundaki şüphelerimiz ve bölgemizde bildiğiniz üzere Van özellikle sınır bölgesinde bu tür olaylar sıkça yaşanmakta ve bir cezasızlık durumuyla karşı karşıya kalabilmektedir. Biz bu dosyada da evveliyatında daha önce de toplumda ciddi manada bir yara olarak kalan, açık olarak kalan mağdur ailenin adalet arayışının sahipsiz kaldığı bir dönem tekrar yaşanmaması için hem barolar hem sivil toplum kuruluşları, sendikalar ve bir bütün olarak da avukat meslektaşlarımızın dosyaya dahil olup dosyayı takip etmelerini beklemekteyiz.